Hepinize merhaba arkadaşlar. Transfer Listesi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Süper Lig'in en değerli on bir listesini sizlere değerli, derledik. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Evet, şimdi hepiniz hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyuncumuz Trabzonspor'dan kalecimiz Uğurcan Çakır. yirmi beş yaşındaki kaleci bir doksan bir boyundadır. Ve şu an piyasa değeri on altı milyon eurodur arkadaşlar. Evet, sağ bekimiz arkadaşlar Rozier, yirmi dört yaşında bir yetmiş beş boyundaki sağ bek altı milyon değerlidir arkadaşlar. Biz stoperimize geçelim arkadaşlar. Luyindama yirmi yedi yaşındaki bir doksan bir boyundaki stoperin değeri yedi milyon eurodur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer bir stoperimize geçelim. Marcao arkadaşlar, yirmi dört yaşında bir seksen beş boyunda olan Marcao stoper on iki milyon değerindedir arkadaşlar. Saracchi yirmi iki yaşında bir yetmiş iki boyunda sol bekteki altı milyon euro değerlidir arkadaşlar. Diğer bir oyuncumuz ise arkadaşlar İrfan Can Kahveci, yirmi beş yaşında bir yetmiş beş boyundaki orta sahanın değeri on bir buçuk milyondur. Gedson Fernandes arkadaşlar yirmi iki yaşında bir seksen iki boyundaki orta sahanın değeri on iki buçuk milyon eurodur arkadaşlar. Evet, diğer bir oyuncumuz Bakasetas, yirmi yedi yaşında bir seksen boyunda ki başarılı oyuncunun değeri altı buçuk milyondur. Larin yirmi beş yaşında bir seksen sekiz boyunda dokuz milyon eurodur. Edin Visca otuz bir yaşında bir yetmiş iki boyunda değeri on milyon eurodur arkadaşlar. Başakşehir'de forma giymektedir Edin Visca. Son oyuncumuz ise forvette Aboubakar, yirmi dokuz yaşında değeri on milyondur. bir seksen dört boyundadır. Evet arkadaşlar, sonda da kadromuzun şekli böyle arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.